Efendim, benden önce güzel konuşmalar oldu. Siz dikkatle dinlediniz, ben de dikkatle dinledim. Bugün sizin için ne kadar önemliyse bir siyasetçi olarak benim için de o kadar önemli. Önemi sizlerin Gazi Mustafa Kemal'i arkadaşı, yoldaşı, hemşerisi olmanızdan kaynaklanıyor. Bu ülkeye bağımsızlığı getiren, Milli Kurtuluş Savaşı'nı veren, hayatı savaş meydanlarında geçen, savaşı bitirdikten sonra savaşın acımasızlığını bütün dünyaya yurtta barış, dünyada barış diyerek haykıran bir hemşeriniz var. O hemşerinizin koltuğunda oturuyorum ve onun hakkını vermeye çalışıyorum. O nedenle seksen beş milyonu kucaklıyorum, kucaklamaya çalışıyorum. Bana kızanlar olabilir, eleştirenler olabilir. Ama şundan herkesin emin olmasını isterim. Tek bir arzum var. Bu ülkenin kalkınması. Tek bir arzum var. Bu ülkenin büyümesi. Tek bir arzum var. Bu ülkede hiç kimsenin ötekileştirilmemesi. Tek bir arzum var. Bu ülkede hiçbir çocuğun yatağa aç girmemesi. Tek bir arzum var. Bayrağı gönlerde, göklerde dalgalanan, itibarı olan, saygınlığı olan güçlü bir Türkiye'nin ayağa kalkması. Tek bir arzum var. Kadın erkek eşitliğinin sağlanması. Tek bir arzum var. Türkiye coğrafyasının barış içinde yaşaması. Tek bir arzum var. Sadece ülkemizde değil, bütün bölgemizde, dünyada barışın olması. Mustafa Kemal'in arzusu buydu. O bunun için mücadele etti. O savaş meydanlarının kahramanıydı ama savaş meydanlarından sonra barışın da kahramanı oldu. Barışı savundu her yerde. Çünkü savaşın bütün acımasızlığına yaşamı boyunca tanık olmuştu. Lozan doksan dokuzuncu yıl. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin tapu senedi. Lozan'ı eleştirenler var. Eleştirenler Türkiye'yi bilmiyor. Lozan'ı eleştirenler var. Türkiye'yi sevmiyorlar onlar. Cumhuriyeti sevmiyorlar onlar. Demokrasiyi sevmiyorlar onlar. Bir mücadelenin nasıl verildiğini bilmiyorlar. Bu ülkede yoksulluk içinde mücadele verdik. Kanlarımızla mücadeleyi verdik. Dedelerimiz, babalarımız bu mücadeleyi verdi. Ve sizler de bu mücadelenin birer kahramanısınız. Şimdi hep beraber Türkiye'yi büyütme zamanı. Türkiye'yi geliştirme zamanı. Bunun mücadelesini vereceğiz. Elbette ki bizim ülkemize değişik yerlerden gelen kardeşlerimiz var. Suriyeli göçmenlerimiz var. Afganlardan gelenler var. Size sözüm söz.
Irkçılık yapmadan ama bütün mültecileri kendi ülkelerine davulla zurnayla göndereceğim. Kendi ülkelerinde yaşayacaklar. Irkçılık yapmıyorum. Onları da, onların da birer insan olduğunu biliyorum. Onların da barış içinde, huzur içinde kendi ülkelerinde yaşamaları gerektiğini biliyorum. O nedenle önce barışı sağlayacağız. Önce can güvenliklerini sağlayacağız. Yollarını, okullarını, kreşlerini, hastanelerini yapacağız. İstihdam alanlarını yaratacağız. Ve kendi ülkelerinde onlar da barış içinde yaşayacaklar. Biz kendi kültürümüzü korumak, kendi kültürümüzü yüceltmek isteriz. Burada şarkılar söylenirken arkadaki çadırdaydım. İlk şarkı benim duyduğum ve duygulandığım en güzel şarkılardan birisiydi. O şarkı Gazi Mustafa Kemal'in de çok sevdiği bir şarkıdır. O şarkı aynı zamanda hüzün dolu bir şarkıdır. Balkanların bütün hüzününü o şarkılarda duyabilirsiniz. Mübadillerin hangi koşullarda geldiğini, Balkanlardan soydaşlarımızın hangi koşullarda geldiklerini biliyoruz. Tarihimiz var. Ve şimdi sizlerin ortak görevlerinizden birisi o tarihi yeniden yazmaktır. Anıları yeniden diriltmektir. Anıları bilmek, tarihi bilmek, geleceği daha sağlıklı inşa etmemiz açısından son derece değerlidir. Ve bizler Lozan'ın büyüklüğünü evlatlarımıza anlatmalıyız. Gençlerimize anlatmalıyız. Evet, Lozan'ın bir bayram olması gerektiği ifade edildi. Hepinize sözüm var. Hepinize söz veriyorum. Parlamento açıldığında vereceğimiz ilk kanun teklifi Lozan'ın bir bayram olmasının kabul edilmesinin kanun teklifi olacaktır. Değerli dostlarım, Bursa'nın önemini siz biliyorsunuz. Ben de biliyorum. Daha önceki konuşmacılar da vurguladılar. Özellikle buradaki yoğunluğunuzun da farkındayım. Ama size güveniyoruz. Size inanıyoruz. Güvenimizin kaynağı, inancımızın kaynağı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün hemşerisi olmanızdır. Sizden nasıl ben Lozan'ın bir bayram günü olmasını savunmak için, gereğini yapmak için Bursa milletvekillerinin öncülüğünde bir kanun teklifi vereceksek, yine bütün Balkan göçmenlerinden de istirhamımdır.
Mustafa Kemal Atatürk'ün partisine geleceksiniz. Bize katılacaksınız. Oy vereceksiniz ve beraber yürüyeceğiz. Beraber mücadele edeceğiz. Bu mücadele hak mücadelesidir. Adalet mücadelesidir bu mücadele. Haksızlıkları sonlandırma mücadelesidir. Mustafa Kemal'in hemşerisi olmak kolay değildir. Sıradan bir olay değildir Mustafa Kemal'in hemşerisi olmak. Onun kültürünü, onun ideallerini yaşatmaktır. O idealleri uğruna mücadele etmektir. O mücadeleyi yapmaya çalışıyoruz. O mücadeleyi yapıyoruz. Erzurum'dan, Sivas'tan, Amasya'dan başlayıp Ankara'da Milli Meclis'in kurulmasının süreçlerini hep biliyoruz. Hep öğrendik. Çocuklarımızı, evlatlarımızı öğrettik. Bugün Türkiye'nin içinde bulunduğu durumu hepiniz biliyorsunuz. Güçlü bir devlet olmak istiyoruz. İtibarlı bir devlet olmak istiyoruz. Saygın bir devlet olmak istiyoruz. Güçlendirilmiş parlamenter sistem olsun istiyoruz. Herkesin düşüncesine, herkesin kimliğine, herkesin inancına saygı duyulmasını istiyoruz. O zaman güçlü bir devlet olacağız. O zaman büyüyeceğiz. O zaman evlatlarımız bizimle övünç duyacaklar. Bizim mücadelemiz hak mücadelesidir. Bu mücadeleyi yapacağız. Bu mücadeleyi yaptığımız takdirde ülkemize karşı da evlatlarımıza karşı da görevimizi yerine getireceğiz. O nedenle söylüyorum. Bu ülkede demokrasi istiyorsanız bize katılın. Bu ülkede kadın erkek eşitliği istiyorsanız bize katılın. Yurtta barış, dünyada barış olmasını istiyorsanız bize katılın. Daha güçlü bir Türkiye, daha itibarlı bir Türkiye istiyorsanız bize katılın. Hak, hukuk ve adalet istiyorsanız bize katılın. O mikrofonun başında ben de biraz sıkılıyorum, böylesi daha iyi. Şöyle ifade edeyim. Benim bir sorumluluğum var. Bu sorumluluğumun farkındayım. Ama bu ülkede yaşayan herkesin de sorumluluğu var. Her birimiz tek tek vatanseveriz. Her birimiz tek tek bayrağımızı seviyoruz. Ama birlikte mücadele ettiğimiz zaman, birlikte çalıştığımız zaman, o zaman daha güçlü oluruz. Daha inançlı, daha kararlı oluruz. Mandayı reddettik biz. Yok olan bir Osmanlı'nın üzerine çağdaş genç bir cumhuriyeti kurduk. Bunun senedi Lozan'dı. Lozan'ı ne unutacağız ne de unutturacağız. Bunu herkesin bilmesini istiyorum.
doksan dokuz yıl geçti. Büyüyen Türkiye'yi görmek istiyoruz. G yirmiden düşen bir Türkiye'yi değil, dünyada ilk ona giren bir Türkiye'yi istiyoruz. Bunun mücadelesini veriyoruz. Bu mücadeleyi vermek birlikte olur. Birlikte mücadele edersek kazanabiliriz. Evlerimizde rahat oturmak istiyorsak, bu ülkenin caddelerinde, sokaklarında, parklarında, meydanlarında rahatlıkla gezmek, konuşmak istiyorsak demokrasiyi getirmek zorundayız. Birlikte olmak zorundayız. Birlikte mücadele etmek zorundayız. Gençlerin hapse girmesini istemiyorum. Düşüncesini ifade etti diye bir gencin gözaltına alınmasını, tutuklanmasını istemiyorum. Herkesin düşüncesini özgürce ifade ettiği bir Türkiye istiyorum. Mustafa Kemal'in ideali demokrasiydi. Mustafa Kemal'in ideali hak, hukuk ve adaletti. Mustafa Kemal sadece bizim Mustafa Kemal'imiz değildir. Unutmayın, bir daha ifade edeyim. Mustafa Kemal sadece bizim Mustafa Kemal'imiz değildir. Mustafa Kemal bütün mazlum ulusların Mustafa Kemal'idir. Bütün mazlum ulusların. Bağımsızlık mücadelesini mazlum ülkeler Mustafa Kemal'in mücadelesinden sonra vermişlerdir. Mustafa Kemal Atatürk Cumhuriyeti kurduktan sonra bütün o mazlum ülkeler onlar da Cumhuriyeti kabul etmişlerdir. Şimdi Cumhuriyet'in yüzüncü yılında Cumhuriyetimizi demokrasiyle taçlandıracağız. Bunun mücadelesini veriyoruz. Cumhuriyeti demokrasiyle taçlandırdığımızda nasıl büyüdüğümüzü, nasıl kalkındığımızı, nasıl güçlendiğimizi sadece biz değil, bütün dünya öğrenecek. Ve bütün mazlum ülkeler kurdukları cumhuriyeti Türkiye'yi takip ederek onlar da demokrasiyle taçlandıracaklardır. Bunun sözünü veriyorum sizlere. Yeter ki bizlere güvenin. Bizim saraylara ihtiyacımız yok. Bizim Çankaya'da oturan onurlu insanlara ihtiyacımız var. Hepinize teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Bizden, benden sonra daha doğrusu hocamız konuşacak. Onu da büyük bir dikkatle dinleyeceğiz. O Lozan'ı anlatacak. Bizler de onu dinleyeceğiz. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun efendim.